El Fethur Rabbani ve El Feyzur Rahmani Evliyalar Sultanı Gavsul Asam Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Sohbetleri 13. Sohbet Ahiret Endişesini Dünya Endişesinden Önde Tutmak Bu konuşma hicretin 545. yılında Zilkade'nin 4. günü salı akşamı medresede yapılmıştır. Ey oğul! Ahiret endişesini dünya endişesinin önüne al. Eğer böyle yaparsan her ikisini de kazanır, her ikisinde de karlı çıkarsın. Dünya endişesini ahiret endişesinin önünde tuttuğun zamansa senin için bir ceza olmak üzere her ikisinde de hüsrana uğrarsın. Sen emrolunmadığın şeyle nasıl iştigal edersin? Sen dünya sevgisini kalbinden çıkardığın zaman İzzet ve Celal sahibi Allah dünyevi meseleler hususundaki yardımıyla sana güç ve kuvvet verecek, muvaffakiyet bahşedecek, dünyadan nasip alma zamanını sana bildirecektir. Bu takdirde dünyalık olarak elde ettiğin bir şeyde de bereket olacaktır. Mü'min hem dünyası için çalışır hem de ahireti için. Dünyası için kendisinin oradaki ihtiyacı kadar çalışır. İhtiyaç miktarına kanaat eder. Tıpkı yolcunun yoldaki ihtiyaç miktarı kadar nevali alması gibi o dünyadan bundan daha fazlasını almaz. Cahilin bütün düşüncesi dünyadır, dünyalıktır, dünyevi şeylerdir. Arif'in düşüncesi ise ahirettir, Allah'tır. Eline dünyalık olarak bir parça ekmek geçer ve nefsinde sırf daha başka şeylere nail olamadığı için seninle çekişir ve hevayi şehvi arzular peşinde koşarsa o zaman sen ancak bir lokma ekmek bulmaya gücü yetebilen kişiyi gözünün önüne getir. Senin için nefsine buğz edip İzzet ve Celal sahibi Allah hakkı için ona düşmanlık göstermedikçe kurtuluş yoktur. Sıddıklar birbirlerini tanırlar. Onların her biri bir diğerinin kabul ve sıt kokusunu duyar. Ey İzzet ve Celal sahibi Allah'tan yüz çeviren kişi! Ey avama yönelip onlarla müşterek olan ve Allah'ın sıddık kullarından yüz çeviren kişi! Allah'ın sıttık kullarından yüz çevirerek avama yönelmen ne zamana kadar devam edecek? Onların sana ne faydası dokundu? Onların elinden ne zarar gelir ne de fayda. Onlar senin kısmetinde bulunmayan bir şeyi ne sana verebilir ne de senin kısmetin olan bir şeyi senden alabilirler. Zarar ve fayda meselesinde onlarla diğer cansızlar arasında hiçbir fark yoktur. Sultan tektir, birdir. Zarar veren tektir, birdir. Fayda veren tektir, birdir. Hareket ettiren, durduran tektir, birdir. Musallat eden tektir, birdir. Musahhar kılan tektir, birdir. Veren tektir, birdir. Mani olan tektir, birdir. Yaratan ve rızıkları veren, İzzet ve Celal sahibi Allah'tır. O kadimdir, ezelidir, ebedidir. O mahlukattan önce, yarattıklarını yaratmadan önce, babalarınızdan, analarınızdan, zenginlerinizden önce mevcuttur. O göklerinde, yerinde, göklerdekilerle yerdekilerinde, bu ikisi arasındakilerinde yaratanıdır. Onun benzeri bir şey yoktur. O hakkıyla işiten, kemaliyle görendir. Vah size, yazık size! Ey Allah'ın yarattıkları! Yaratanınızı hakkıyla bilmiyor, gereği gibi tanımıyorsunuz. Eğer kıyamet günü Allah katında benim bir imkanım olsaydı baştan sona hepinizin günahını üzerime yüklenirdim. Ey okuyu bilim öğrenen kişi! Bütün yer ve gök ehlini bir kenara bırak öğrendiğini bana oku. İlmiyle amil olan her kişinin izzet ve celal sahibi Allah'la arasında bir kapı bulunur ki o kişinin kalbi bu kapıdan Allah'ın huzuruna girer. Sana gelince ey ilmiyle amil olmayan alim sen dedikoduyla ve ameli bir kenara atıp ilminle dünyalık toplamakla meşgulsün. Hiç şüphe yok ki senin eline sadece madde suret geçer, mana asla geçmez. Şanı yüce olan Allah kullarından birine hayır murad etti mi, ona önce öğretir. Sonra da hem ameli hem de ihlası kendisine ilham eder. Bu suretle onu kendisine yaklaştırır, irfan sahibi yapar, kalplerin ilmini öğretir. Sırlar o kişi için seçilmiştir. Ondan başkası bunlara vakıf olamaz. Şanı yüce olan Allah, tıpkı Musa aleyhisselamı seçtiği gibi onu da seçer. Nitekim Musa aleyhisselam için şöyle buyurur. Ben seni kendim için seçtim. Taha Suresi 41. ayeti Kerime Şanı yüce olan Allah bu kelamıyla şöyle buyurmuş oluyor. Ben seni kendim için seçtim. Benden başkası için değil. Ben seni şehevi hırslar, zevkler ve batıl şeyler için seçmedim. Ne yer için seçtim, ne gök için, ne cennet için, ne cehennem için, ne mülk için, ne de helak olmak için. Seni benden hiçbir şey alamaz. Benden başka hiçbir şey seni meşgul edemez. Hiçbir madde seni benden alamaz. Hiçbir varlık seninle benim aramı perdeleyemez. Hiçbir ihtiras ve hiçbir arzu seni benden müstani kılamaz. Ey oğul! işlediğin günahlar sebebiyle izzet ve celal sahibi Allah'ın rahmetinden ümidini kesme. Bilakis din elbisendeki necaseti tevbe suyuyla yıka. Ayrıca bu tevbende hem sebat göster hem de ihlaslı ol. Bundan başka din elbisesini marifetullah esansıyla kokula. Halen içinde bulunduğun bu noktadan şiddetle sakın. Hemen oradan kurtulmaya bak. Zira halen içinde bulunduğun bu noktanın hangi cihetine baksan etrafında yırtıcı hayvanların mevcut olduğunu ve çeşitli ezaların sana yöneldiğini göreceksin. Öyleyse hemen o noktadan ayrıl ve kalbinle izzet ve celal sahibi Hakk'a dön. Kendi cibilliyetinle kendi ihtirasların ve hevai arzularınla hareket etme, yiyip içme. Kitap ve sünnetten ibaret iki adil şahit olmadıkça yeme. Bundan başka iki şahit daha ara.'' Bu iki şahit de senin kalbinle izzet ve celal sahibi Allah'ın fiilidir. Yapacağın bir işe, kitap, sünnet ve kalbinizin verdiği zaman bir dördüncüsünün müsaadesini bekle. Bu izzet ve celal sahibi Allah'ın fiilidir. Gece odun kesmekte olan kişinin durumuna düşme. O ki odun toplar fakat eline geçenin ne olduğunu bilemez.'' Sen de halka mı yoksa halıka mı koştuğunu bilmelisin. Halıka gittiğini sanırken halka gitmiş olabilirsin. Bu öyle bir şeydir ki kuru iddialarla, boş temennilerle, zoraki ve yapmacık hareketlerle tahakkuk etmez. O sinede bulunan bir şeydir. Mevcudiyetini de amel ispat eder. Yani amellerini Sırf Allah rızası için yapan kişilerin amelleri sinelerde o şeyin varlığının ispatı ve delilidir. Ey oğul, afiyet, afiyet aramayı terk etmekle mümkündür. Zenginlik, zenginlik aramayı terk etmekle mümkündür. Deva, deva aramayı terk etmekle mümkündür. Bütün devalar izzet ve celal sahibi Allah'a teslimiyette sebeplere dayanmaktan sıyrılmakta ve masivayı kalpten atmakta toplanır. İzzet ve celal sahibi Allah'a teslim olan, sebeplere dayanmaktan kendini kurtaran ve Allah'tan başka bütün fanileri kalbinden atan kişi devaların tamamına nail olmuş demektir. Deva sadece dille değil aynı zamanda kalple de Allah'ı tevhiddir. Tevhid ile zühd, bedenle ve dille olmaz. Asıl tevhid kalpledir. Asıl zühd kalbin zühdüdür. Asıl takva kalbin takvasıdır. Asıl marifet kalbin marifetidir. İzzet ve celal sahibi Allah'ı bilmek asıl kalple olur. İzzet ve celal sahibi Allah'a muhabbet asıl kalpledir. Allah'a yakınlıkta kalbiledir. Sen akıllı ol. Heveslere, suniliklere, zorakiliklere kapılma. Şu anda sen bir heves, bir sunilik, bir zorakilik, bir yalan, bir riya ve bir iki yüzlülük içindesin. Bütün gayretin halkı kendine çekmek. Sen kalbinle halka doğru her adım attıkça izzet ve celal sahibi haktan uzaklaştığını bilmiyor musun?'' hep halkın teveccühünü kazanma peşinde koştuğun halde izzet ve celal sahibi Hakk'a talip olduğunu iddia ediyorsun. Bu halinle sen tıpkı Mekke'ye gitmek istiyorum diyen fakat biraz sonra Horasan yolunu tutan ve bu sebeple gittikçe Mekke'den uzaklaşan kişiye benziyorsun. Bir tarafta kalbinin insanlardan kurtulduğunu iddia ediyorsun. Diğer tarafta ise onlardan korkuyor ve kendilerinden bir şeyler umuyorsun. Görünüşte zahitlik taslıyorsun. İçinse dünyaya ve halka rağbet arzularıyla dopdolu. Görünüşte ve iddiada haklasın. Fakat batında ve gerçekte halkla, insanlarlasın. Bizim bahsettiğimiz bu hal, yani Allah'la birlikte olursa öyle laklakayla elde edilecek bir mertebe değildir. Bizim kendisinden bahsettiğimiz bu mertebede ne halk vardır, ne dünya vardır, ne ahiret vardır, ne de izzet ve celal sahibi Allah'tan başka herhangi bir şey. O tektir, ancak teki kabul eder. O tektir, ortağı kabul etmez. Zira o senin her şeyini idare eder.'' sen de sana söyleneni kabul et. İnsanlar acizdir. Sana zarar veremedikleri gibi faydalı da olamazlar. Bütün bunları onların elinde ancak ve yalnız İzzet ve Celal sahibi Allah icra eder. İnsanlarsa gerçekte bir vasıtadan ibarettir. Sende de diğer insanlarda da tasarruf eden Allah'tır.'' İzzet ve Celal sahibi Allah'ın ilminde kalem senin lehindekileri de aleyhindekileri de ezelde yazmıştır. Salih muvahhidler Allah'ın diğer mahlukat üzerindeki hüccetidir. Onlardan kimisi hem zahiri hem de batını itibariyle dünyadan sıyrılmışlar, dünya sevgisinden kurtulmuşlardır. Kimisi de sadece batınları itibariyle sıyrılmışlardır. Öyle ki, İzzet ve Celal sahibi Allah, onların batınlarında dünyayla alakalı bir tek şeyi görmez. İşte bunlar saf ve temiz kalplerdir. Kim buna kadir olur ve bu seviyeye gelebilirse ona mahlukat üzerinde bir sultanlık verilmiş olur. İşte asıl kahraman odur. Kahraman o kimsedir ki, kalbini izzet ve celal sahibi Allah'tan başka ne varsa hepsinden temizler ve onun kapısında tevhid kılıcı ve şeriat keskinliğiyle durur. Fani varlıklardan bir tek şeyin bile oraya girmesine meydan vermez. Kalbini bütünüyle mukallibul kulupta kalpleri elinde tutan ve istediği yöne çeviren Allah'ta toplar. Şeriat, kişinin zahirini tesyin eder, güzelleştirir. Tevhid ile marifette batınını güzelleştirir. Ey kitap müzakereleriyle iştigal eden şu kişi, Kalu kulna dediler, dedik nakaratları arasında hiçbir şey kazanılmaz. Bizim bahsettiğimiz mertebelerden hiçbir şey elde edilmez. Bir tarafta şu haramdır diyorsun, Diğer tarafta bizzat kendin onu işliyorsun. Bir tarafta şu helaldir diyorsun fakat kendin onu asla yapmıyor, yerine getirmiyorsun. Sen heves içinde hevessin, çelişki içinde çelişkisin. Kendisinden rivayet edilen bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Cahile bir kere yazık. Alime ise yedi kere yasık. Evet, öğrenmediği için cahile bir kere yasık. Alime ise yedi kere yasık. Çünkü o biliyordu. Buna rağmen amel etmedi. Böylece ilminin bereketi uçup gitti. Aleyhine hüccet, delil olarak ilmin kendisi kaldı. Sen önce öğren, sonra öğrendiğinle amel et.'' öğrendiğini tatbik et. Daha sonra da halvete çekil. Yani fani varlıkların sevgisini kalbinden at. Ve izzet ve celal sahibi Hakk'ın muhabbetiyle iştigal et. Fani varlıkların sevgisini kalbinden çıkardığın ve yalnız Allah sevgisiyle baş başa kaldığın zaman Allah seni kendisine yaklaştırır. Fani varlıklardan uzaklaştırır ve seni kendisinde fenaya kavuşturur. Sonra da Allah dilerse seni halka tanıtır, açıklar ve dünyadan nasiplerini eksiksiz olarak almaya sevk eder. İlminin ve takdiri ilahisinin senin hakkındaki rüzgarına emreder. Bu rüzgar senin halvet tanenin duvarlarına doğru eserek oraya çarpar ve senin halin insanlara açıklanır. Böylece sen de sensiz olarak mahlukatla Allah arasında yalnız Allah'la birlikte bulunursun. Nefsinin, cibirliyetinin ve hevai duygularının kötülüğü bertaraf edilmiş olarak dünyadan kısmetlerini eksiksiz bir şekilde almaya başlarsın. Şanı yüce olan Allah, senin hakkındaki ilminin kanununun asılsız çıkmış olmaması için seni kısmetlerini toplamaya sevk eder. Dünyadaki nasiplerini eksiksiz, noksansız olarak alırsın. Bu esnada kalbinde hep izzet ve celal sahibi olan Allah'la birlikte bulunur. Dinleyiniz ve amel ediniz. Ey izzet ve celal sahibi Allah'ı ve onun dostlarını tanımayan cahiller! Ey izzet ve celal sahibi Allah hakkında ve onun dostları bahsinde ileri geri konuşanlar. Hak, izzet ve celal sahibi olan haktır. Batılsa sizlersiniz. Hak, bizzat kalplerdedir, gönüllerdedir, özlerdedir, manalardadır. Batılsa nefslerdedir, hevai arzulardadır, cibilliyetlerdedir, adetlerdedir, dünyadadır. İzzet ve celal sahibi Hak'tan başka her şeydedir. Şu kalp, kadim, eseli, daim ve ebedi olan Hak'ka yakınlığa ermedikçe iflah bulmaz. Boşuna kasılma, ey münafık! Sen de bu söylenen hasletlerden bir teki bile yok. Sen, ekmeğinin kulusun, katığının kulusun, tatlının, elbisenin, atının emrinde çalıştığın efendinin kulusun. Sadık kalp halktan halıka sefer eyler. Fanilerden geçer, bakiye gider. Mahlukatı bırakır, Allah'a gider. Yolda gördüklerine selam verip geçer. Onlara takılıp kalmaz. Yoluna devam eder. İlmiyle amil olan alimler, Selefi Salihinin naipleridir. Onlar peygamberlerin ve diğer hayırlıların varisleridir. Bu alimler halkın önüne düşerler. Onlara şeriat beldesinin mamur hale getirilmesini ve o halde tutulmasını emrederler. Harab hale düşürülmesini de men ederler. Peygamberlerin varisleri olan bu alimler kıyamet günü peygamberlerle beraber toplanırlar. Bu arada ücretleri İzzet ve Celal sahibi Allah tarafından kendilerine eksiksiz olarak ödenir. İzzet ve Celal sahibi Allah ilmiyle amil olmayan alimi eşeğe benzeterek şöyle buyurmuştur. Koca koca kitaplar taşıyan eşeğin hali gibidir. Cuma Suresi 5. ayeti i Kerime'den Ayette geçen esfar kelimesi İlim kitapları demektir. Eşek ilim kitaplarından istifade edebilir mi? Onları taşımakla onun yanına yorgunluk ve meşakkatten başka bir şey kalmaz. İlmi artan bir kişinin izzet ve celal sahibi, Rabbinden korkusu ve ona olan kulluğu da artmalıdır. Ey ilim adamlığı iddiasındaki kişi, hani senin izzet ve celal sahibi Allah korkusundan ağlayışların, hani senin günahlardan sakınışın ve Allah korkun nerede, hani nerede günahlarını itirafın, hani izzet ve celal sahibi Allah'a ibadet ve taatlerinle karanlıkları aşıp nura ulaşman, hani nerede nefsini terbiye etmen, Allah uğrunda onunla mücahedede bulunman ve Allah için ona düşmanlık göstermen. Senin bütün düşüncen, bütün himmet ve gayretin güzel giyinmek, yiyip içmek, evlenmek, ev sahibi olmak, dükkan sahibi olmak, halkla oturup kalkarak muhabbetler etmek, onlarla ünsiyette bulunmak üzerinedir. Sen himmet ve gayretini bunların hepsinden uzaklaştır. Eğer onlarda senin bir nasibin varsa o mutlaka sana gelir.'' hem de vaktinde olarak. Böylece kalbinde bekleme sıkıntısından ve hırsın verdiği ağırlıktan kurtularak izzet ve celal sahibi Allah'la kaim olur. Bir şey madem ki senindir, o halde onda tasalanmak fuzulidir. Ey oğul! Halvetin fasittir, sahih değildir, necistir, temiz değildir sana ne yapayım? Kalbinde ihlas ve tevhid sıhhat bulmadı. Sıhhatli bir şekilde ihlas ve tevhid gelişmedi. Ey gaflet uykusunda uyuyanlar! Biliniz ki sizi yaradan uyumuyor. Ey haktan yüz çevirenler! Haberiniz olsun ki sizden yüz çevrilmiyor. Ey Allah'ı unutanlar! Biliniz ki siz unutulmuyorsunuz. Ey Allah'ın yolunu terk edenler! Biliniz ki siz terk edilmiyorsunuz. Ey İzzet ve Celal sahibi Allah'ı, O'nun Resulünü ve gelmiş geçmiş bütün büyükleri tanımayan cahiller! Siz tıpkı yontma esnasında ağaçtan dökülen ve hiçbir işe yaramayan yonga parçaları gibisiniz. Ey bizim Rabbimiz! Bize dünyada iyilik ver, ahirette iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Amin.